Elif ve Levent'in hikayesi. Görünen o ki bu yeni dizi izleyiciyi ekrana çekmeyi başaracak. Çünkü dizinin başrol oyuncuları, sevilen isimler oldu. Oyuncular, Türkiye'de genç nesil oyuncular olmakla beraber, çok sayıda hayran kitlesine sahipler. Evet sevgili arkadaşlar. Yağmur Yüksel ile Samet Kaan Kuyucu, Aşk Sözleşmesi dizisinde partner oldu. Böylelikle Bubi Yapım imzalı dikey dizilere bir proje daha eklendi. Aşk Sözleşmesi dizisinin başrol oyuncuları, genç kuşağın iki başarılı yıldızı Yağmur Yüksel ile Samet Kaan Kuyucu oldu. Yönetmenliğini Murat Aksu'nun yapacağı dizi, pazartesi setine çıkacak. Peki dizinin konusu ne? Sevgili arkadaşlar, dizide Elif ve Levent'in aşk hikayesi konuşulacak. Senaryosunu Ayşe Şıkmen ve Esra Yurtsever'in yazdığı dizide, Yağmur Yüksel Elif, Samet Kaan Kuyucu ise Levent rollerine hayat verecek. Gain'in Dikey Dizi kanalında yayınlanacak dizi, 70 bölüm olarak çekilecek. Öte yandan Yağmur Yüksel'in ana akım için çektiği Kızgın Topraklar dizisinin, kanalının bayram sonrasında belli olması bekleniyor. Hatırlatalım ki, Yağmur Yüksel'in dizideki partneri, Aşk Sözleşmesi oyuncuları arasında erkek başrol olarak yer alan Samet Kaan Kuyucu, 1994 yılında Gaziantep'te doğmuştur. 2025 yılı itibariyle 31 yaşının içinde olan oyuncu, Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden, 2018'de mezun olmuştur. Aşk 101 dizisi ile beraber ilk profesyonel oyunculuk deneyimini yaşayan Kuyucu, daha önce Gülcemal, Yargı, Ah Nerede, Çember gibi dizilerde de rol almıştır. Kanalımızın sevgili aboneleri. Aşk Sözleşmesi oyuncuları netleştikçe kanalımızda güncel olarak yer vereceğiz. En doğru ve güncel bilgiler için kanalımıza abone olmayı ve düşüncelerinizi yorum kısmından bize iletmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.